Abi bak yine yanlış yapıyorsun. Yine yanlış yapıyorsun.
Sus lan! Bir sus! Geldin buraya ortalığı karıştırdın. Benim düzenimi bozdun. Gül gibi ortaklığımı mahvettin.
Ya bu Hakan denen adamın bir kurşunluk canı var diyorum sana her seferinde. Sen niye Hakan'dan taraf olup beni postalıyorsun?
Ben bilmiyor muyum? He? Benim elimde onu bitirecek bir kurşun yok mu sanıyorsun? Avucunda olmasam çoktan bitirmiştim onu dana.
Abi
Bak da kes! Bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksın. Şimdi arabana bineceksin. Doğru İzmir'e gideceksin. Bu Çukurova'ya da bir daha adım atmak yok.
bak pişman olursun ama.
Ben pişmanım zaten. İt gibi pişmanım seni buraya getirdiğim için. Bana bak. Orada da başını belaya sokma, beni deli etme.
İyi. Gideriz. Gideriz.
Abi, ilaçlarını düzenli al.
Emrin olur paşam.
Varınca haber et. Usta, hoş geldin.
Ustayı ustayı bir kenara bırak şimdi. Kardeşin nerede bakayım?
Gönderdim onu usta. İzmir'e gönderdim. Bir daha dönmeyecek, merak etme.
Benim merak edecek bir şeyim yok Abdülkadir. Hem de hiç yok. Şu ana kadar yaptığımız bütün işler burada. Bu dosyada. Tamam. İllegal hiçbir işte yokum. Şimdi Çukurova'dan gitmek için ne istiyorsun benden? Söyle bakayım.
Ne?
Sen Çukurovalı değilsin. Çukurovalı olan benim. Nereye gidiyorum?
Çukurova'ya intikam için gelmedin mi sen? Hı? Babanı jandarmaya şikayet eden Adnan Yaman'ın oğlundan intikam almak için gelmedin mi Abdülkadir?
Ha. Sonra da Yamanların servetini beraber çökecektik.
İşler değişti. Demir Yaman öldü. Şimdi paşa paşa çekip gideceksin buradan.
Senin aşk ateşin, intikam ateşini söndürmüş olabilir. Sen yenildin. Sen yenildin diye ben de mi yeniliyorum? Belki benim intikam ateşim sönmedi.
Sönecek. E söndüreceksin. Ne kadar istiyorsun şimdi söyle bakayım bana.
Ne için? Ortaklığımızı bitirip ortalıktan yok olmam için mi?
Ortadan yok olman için Abdülkadir, ortadan yok olman için.
Eyvallah. Ortaklığımızın yüzde yetmişini alırım. Ee, eğer sen bundan sonra illegal işlerde yoksan, ortak değilsek yüzde yetmiş anca zararımı karşılar.
Ama ben senin için yüzde elli düşünmüştüm. Peki. O zaman sana yüzde kırk. Bence bu teklifi iyi düşün.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Seni çırak çıkartırım Abdülkadir. Bunu yaparım bilirsin.
Ya elinde bir şey yoksa? Ya senelerdir bana blöf yapıyorsan?
Sadece Lübnan'da yaptığın işleri ortaya döksem senin için yeterli mi? Bak yüzde kırk iyi bir teklif. Bence iyi düşün. Sana iki günde mühlet veriyorum. Tamam. İyi düşün ama. Sonra pişman olma.
Hakan! Ne yapacağım lan ben seninle? Ölsen de kurtuluşum yok senden. Ne yapacağım lan ben seninle?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.